Saptırıcılara dikkat edin. Yani en büyük saptırıcılar kimdir deseniz, kendini açıktan işte olmadığı halde peygamber ya da bir şey ilan edenler değil, kendini son derece insan, mütevazi böyle bir kimlikle tanıtan ama ancak peygamberlere özgü olan, yani kapalı ihtilaf edilen meseleler karşısında sanki Allah'tan vahiy almışım der gibi işte kendi sığ yorumundan başka hiçbir şey kabul etmeyen, bunlar hepsi kalpazan, sahte peygamber kılığında, işte sahte alim kılığında saptırıcılardır. Dikkat edin. Ve bunların kitap demeleri, bir takım sloganlar atmaları, insanlığa, hayata dair böyle bir takım sanki altını dolduruyormuşçasına, dolduruyorlarmışçasına yaptıkları teviller, yorumlar, attığı sloganlar hepsi saptırmaya ancak hizmet eder. Sakın ha sakın onlara kanıp da <laughs> kör kuyulara atlamayın. Dininizi adeta oyun eğlence haline dönüştürmeyin. Dikkat edin, onların gerçek anlamda halleri, yani anlayan insan, onların çıkarına bakın, onların çıkarına ters düştüğünüz yerde, onların kuyruğuna tabiri caizse bastığınız yerde, onların yani hasedine dokunduğunuz yerde sizde çekemedikleri bir başarı gördüklerinde, bir güzellik gördüklerinde buna dahildir. O zaman onların gerçek yüzlerini görmeye başlarsınız. En derin münafıklığı nasıl yani şimdiye kadar o gerçek halleri nasıl gizlediğine şaşar kalır, hayret edersiniz. Bu yüzden de öyle özellikle çok böyle insancıl gibi davrananları mutlaka böyle çıkarlarına böyle aykırı ya da onları böyle tamamen böyle hoşlanmayacağı, onları eleştiren, onları böyle biraz tenkit eden, böyle bir takım böyle sert çıkışlar yapın. Bak, denemek için dahi olsa o zaman gerçek yüzünü görürsünüz. Cahiller zaten mide bulandırıyor yani. Allah bizi korusun. Bangır bangır bağırıyorlar yalan milleti kandırmak için. Yani yalanın artık meşru olduğu, Allah bizi bağışlasın.
İşimiz gücümüz Türkiye.
Yetişiriz her yere, hazırız.
Yalan, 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 yalanı bas bas bağırıyorlar. Doğruyu bastırmak için ama vakti geldiğinde, insanlar arındıkça, temizlendikçe yalancıların hiçbir hükmünün kalmadığını daha net göreceğiz. Bu adi bir yoldur. Hiçbir geçerliliği yoktur. Bangır bangır müzik eşliğinde kendi adi, iğrenç yollarını hakim kılmak için izin istiyorlar. Yani insanlık kötü şey olunca, hali beter olunca, yalan, dolan, zevk, işte alda bir takım aşırılıkların peşine düşünce Rab da onları bu şekilde kurban ediyor. Beş para etmez kişileri o kendilerini yönetmesine, kendilerine yanaşmasına izin veriyor. Allah bizi bağışlasın. Bunlar da saptırıcılar. Bunları sorsan adaleti savunurlar, işte özgürlüğü savunurlar, şunu savunurlar ama en ahlaksız, en adi, en kepaze yolları bizzat kendileri tutarlar. Bizzat onun içindedirler. Fazla kapasiteleri de yoktur. Çok da bir şey beklenmez zaten onlardan. Ve bu işte. Bakın kalpazanlar bangır bangır bağırıyor. Ortaya çıkmış, kimi gizli, kimi açık. Ama Allah'ın ilk kitabı indirdiği gibi, elçisiyle kitabı ortaya koyduğu gibi, belki daha önce risaletler gönderdiği gibi, bunu en son gerekli açıklamayı, gerekli nurunu katından bir vahiyle, bir yardımla tamamlamayı diledi ve bunun önüne inşallah günü geldiğinde geçilmediğini, kimsenin geçemeyeceğini göreceğiz. Alemler Rabbi Rahman'a olsun. Selam sorulara. Haydi.